Nasıl bir kere bile karşılaşmayız bu tozlu ve dar
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
En iyileri bu muydu? Bu.
şehirde.
Ve son.
Son otuz. Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Olanları ne kadar
Üzgün. Havanda değil.
geç kaldığımı
Çok yakında.
Bir düşman kaldı.
Bu silaha bayılıyorum.
düşünürüm. Ne demiştin o sabah
Kaçtım.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
uyandığımda seni
Tertemiz. Son otuz saniye.
usulca
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
öperken
Elveda.
düşünürüm. Bütün suç sende miydi?
Bir
Yoksa
Bir düşman kaldı.
Et.
şefkatsiz miydim çoğu zaman?
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Üzülürüm dönüşü olmayan yollardan.
Özür dilemek isterdim ama